Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle adımın nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar şu an adım beyaz gördüğünüze göre davet ediyoruz bir arkadaşımızın gelmesi de olur. Sohbete 7 adını neyse onu yazın arkadaşlar. Bakalım. Bunu yazın arkadaşlar, adınız olacak. Yazdım arkadaşlar, gitmedi şimdi sohbet sesi kapalı ama yine de olacak arkadaşlar. Arkadaşınız adı. Arkadaşlar adım biraz sonra olur arkadaşlar. Gelir renkler. O zaman açacağım. Arkadaşlar bakın renkler geldi. Arkadaşlar ben en sevdiğim rengi seçeceğim. Şu. Mor çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Adım Brawl Pass almış gibi oldu. Brawl Pass adınızı renk yaptığınız için arkadaşlar Brawl Pass'i sayıp size belle vermiş olması lazım. Bakalım. Arkadaşlar bakın bellemiz de geldi. Diğer videomda görüşürüz.